Herkese merhabalar sevgili dostlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi piyasaları konuşmaya, değerlendirmeye devam ediyoruz. Dolarla başlayacağız. Altını, gümüş ve kripto paraları değerlendireceğiz arkadaşlar. Hepimizin bildiği gibi dünyanın gündemi Rusya-Ukrayna savaşı. Rusya'ya dünyanın dört bir yanından deli gibi yaptırımlar yağmaya devam ediyor arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta sonu e, Rusya'nın Swift'ten çıkarılma durumu vardı. Hatta bazı bankaların Swift'ten çıkarıldığına dair Alman basında haberler düşmüştü. E, tabii ki de bu Rusya'ya vurulabilecek en büyük ekonomik darbeydi ve bugün itibariyle Avrupa Birliği yedi Rus bankasını Swift'ten çıkardığını açıkladı arkadaşlar. Ee, Rusya'nın en büyük yedi bankası yer alıyor. on gün içerisinde arkadaşlar e, Swift'ten çıkarılmış olacak. Rusya'ya da doğrudan yatırım, yatırım fonu projelerine katılmasına da yasak getirilmiş durumda. Bunlar dışında tabii ki Rus rublesi deli gibi değer kaybetmeye devam ediyor. Altının fiyatı yukarı gitmeye devam ediyor arkadaşlar. Hani bazen dirençleri geliyoruz vesaire ama dünyada gerçekten emtialara yönelik çok büyük bir ilgi var. Özellikle Rusya'nın dünyadaki gaz ihtiyacının yüzde otuzunu karşılıyor olması arkadaşlar, petrol fiyatlarında e, neredeyse son altı yedi yılın rekor seviyelerine ulaşmamıza neden oldu. Zaten biliyorsunuz dünyada bir enflasyon furyası var. Her şeyin fiyatı yukarı gidiyor. E, bu petrol fiyatlarındaki rekorla beraber e, tabii ki de enflasyonun artması kaçınılmaz gibi duruyor. Emtia fiyatlarının hepsinde artış var arkadaşlar. Yani e, altın onsundan tutun, e, tabii ki T L bacaklarında da e, doğal olarak bir artış var. Gümüş, platin, paladyum hepsinde artış var. E, tarım emtialarında da artış var. Pamuk, kakao, kahve e, son neredeyse on yılın rekor seviyeleri test ediliyor. Bunların artışı demek arkadaşlar enflasyonun dünyada daha da yukarı gideceğini bize gösteriyor. Sanayi emtiaları da aynı şekilde bakır, alüminyum, çinko, nikel, kalay, kurşun hepsi yukarı gitmeye devam ediyor. Her geçen gün fiyatları rekor kırıyor arkadaşlar. Bunlar bize gösteriyor ki enflasyon dünyada durdurulamaz. Enflasyon demişken e, yarın itibariyle üç Mart itibariyle Türkiye'nin de enflasyon rakamları açıklanacak. Şubat ayı enflasyon rakamları. E, beklentiler yüzde ellinin üzerine çıkması e, doğrultusunda. Zaten son e, biliyorsunuz ki İstanbul'da enflasyon rakamları Türkiye'den önce açıklanıyor. Orada da yüzde ellinin üzerinde bir rakam geldi. E, muhtemelen yarın da yüzde elli üç, yüzde elli dört gibi bir enflasyon rakamı çıkacak. Yani enflasyonda zirveyi görmüyoruz. Enflasyon rekor kırmaya de- devam edecek. Hem Türkiye'de hem de dış piyasalarda, dış ülkelerde rekor kırmaya devam edecek. Dünyadaki enflasyon oranlarına baktığımız zaman zaten e, Türkiye ikinci sırada yer alıyor. Tabii ki hani e, Asya'daki böyle e, gelişmemiş ülkeleri vesaire saymazsak, özellikle Afganistan veya da işte Afrika'daki E, Sudan, Zimbabwe gibi ülkeleri saymazsak dünyada ikinci sırada yer alıyoruz arkadaşlar. En yüksek enflasyon e, rakamlarına baktığımız zaman bu rakamlar daha da yükselecek. Dünyada enflasyon rekor kırmaya devam edecek. Bakın petrolün fiyatı bugün itibariyle e, yüz on dolara aşmış durumda arkadaşlar. Brent petrolün fiyatı. Şimdi tabii ki dünyadan hani dört bir yanından Rusya'ya e, yaptırım yağarken e, biliyorsunuz ki Rusya dünyanın gaz ihtiyacının neredeyse yüzde otuzunu karşılıyor. E bununla beraber zaten Ukrayna vesaire savaşı derken Ukrayna'da zaten e, santraller sıkıntıya girmişken petrolün çıkması kaçınılmaz. Brent petrol çıkıyor, ham petrol çıkıyor. Doğal gaz fiyatları Avrupa'da rekor kırmış durumda. Bunlar daha da rekor kıracak. Biliyorsunuz ki hani şuralardayken seksen beşlerdeyken petrolde e, seksen beş civarları geçildiğinde şu yeşil bölge yüz yirmi dolar gibi bir hedef çizmiştik. O hedefte gelmek üzere yüz yirmi dolar üzerinde de savrulmalar görebiliriz. Bakın Brent petrolde yüz otuz dolara kadar e, bir hareket alanı doğabilir. Çıkışlar devam edecek. Petrol çıkışları devam edecek. Ham petrol çıkışları devam edecek. Kısacası emtialardaki çıkışlar devam edecek. Bunlar bize enflasyon olarak yansıyacak. Fiyatlar her geçen gün yukarı gitmeye devam edecek. Sadece bizim iç tarafta değil, dünyanın dört bir yanında e, enflasyon oranları rekor kırmaya devam edecek. Bununla beraber arkadaşlar altının yükselişi durdurulamaz. Bakın bir savaş durumu var zaten. Savaş deyince altın e, aklımıza geliyor hemen. Altının fiyatlarının yukarı gitmesi aklımıza geliyor. E, bir de buna enflasyon eklenince tabii ki de altın fiyatları yukarı gitmeye devam edecek. İşte insanların akıllarında şöyle sorular var. Rusya Merkez Bankası pi- piyasaya hani fiziki bir altın satar mı? Satsa bile etkisi olmayacak arkadaşlar. Amerikan Merkez Bankası, Japonya Merkez Bankası ve Avrupa'daki büyük merkez bankaları her geçen gün fiziki altın depolamaya devam ediyor. Bunlara devam edecekler. Ee, herhangi bir altın satışı yok. Yani Rusya'nın böyle tonlarca altın satması sadece birazcık belki malı ucuzlatabilir. Alıcısı her türlü çıkacaktır arkadaşlar. Ortam çok gergin. Çünkü dünyadan Rusya'ya gerçekten deli gibi yaptırım yağıyor. Hani bir savaş olma ihtimali var. Belki e, başka ülkelerin de katıldığı büyük bir savaş olma ihtimali var. Üçüncü Dünya Savaşı'ndan bahsediyor. Ben olayların o kadar büyüyeceğini düşünmüyorum. Ama tabii ki işte NATO'yla Rusya arasında belki bir gerginlik yaşanabilir. Buna bazı ülkelerde katılabilir vesaire. Rusya çok köşeye sıkışırsa Putin ne hamleler yapacak? Onlar çok önemli olacak. Yani gerginlik devam ediyor. Bu gerginlik devam ettiği sürece bile altına her türlü alıcı gelecektir. Peki altında ne bekliyoruz? Altın demişken altınla başlayalım.
Şimdi altında arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi desteği korunuyor gördüğünüz gibi. Her geçen gün e, bunun üzerinde kapanışlar geldiğini görebiliyoruz. Bugün itibaren neredeyse iki gündür bin dokuz yüz yirmi üzerinde geziniyoruz. Bugün bir aşağıya bir satış geldi ama çok hızlı toparladık. Kalıcı olmadı zaten, e, bir yarım saat bir saat kaldı. Yanlış hatırlamıyorsam direkt bin dokuz yüz yirmi üzerine gittik. bin dokuz yüz yirmi üzerinde kalıcı olacaktır. E, bin dokuz yüz elli sekiz direnç bölgemiz var. E, bu ay içerisinde tabii ki A B D enflasyon rakamları, tarım dışı istihdam verisi vesaire gelecek. Hani yarın Türkiye içi enflasyon rakamı var ama küreselde de bu enflasyon rakamları önemli olacak. E, gerginlik devam ediyor. Altın fiyatları bin dokuz yüz elli sekiz kısa vadeli direnç seviyemiz diyebiliriz. Ben ons altındaki yükselişlerin devam edeceği düşüncesindeyim. Bakın şurada bin sekiz yüz seksen alım bölgemizde gelirse bir de ikinci kademe bin sekiz yüz elli bölgesinden bahsetmiştik. Tabi buraları test etmeden direkt yukarı gitmeye başladık. Yukarı gidişler devam edecek. bin dokuz yüz yirmi destek hattımız, bin dokuz yüz elli sekiz ilk ara direncimiz arkadaşlar. Yukarıda tabi bin dokuz yüz doksan iki bin yirmi dirençlerimiz var. iki bin yirmi dolar. Hani bu dirençlerde e, ilerleyen zamanlarda gündeme gelecek. Ama şu an için bin dokuz yüz yirmi destek, bin dokuz yüz elli sekiz kısa vadeli hedefimiz diyebiliriz. Gram altın, gram altın bakın yeşil bölgeden tekrardan çıktık. E, sekiz yüz altmış üzerinde kapanışlar gelmeye başladı. Kısa vadeli dokuz yüz T L'ye kadar uzanan bir yükselişin başındayız. Bunun bilgisini vereyim. Hani dokuz yüz yirmi T L'ye kadar tekrar hareket uzayabilir. Ama işte dokuz yüz T L'de vesaire takılmalar olabilir. Tekrardan geri çekilmelerde hani sekiz yüz seksen sekiz yüz altmış destek olabilir. Hani buna dikkat ama şu anlık sekiz yüz altmış üzeri kaldıkça dokuz yüz T L e, gram altında hedefimiz. Orta uzun vade tabii ki bin yüz T L'ye kadar çıkışlar ben bekliyorum. Hani bu birazcık dolar kaynaklı olur, birazcık ons altın kaynaklı, kaynaklı olur. Çıkışlar devam edecektir. Hemen buradan e, gümüşe bakalım. Emtialarla başladık madem. E, gümüşte de bakın yirmi dört seksen geçildi gümüş dolarda. yirmi dört seksen üzerine kapanışlar geliyor. Kısa vadeli hedefimiz ben size söyleyeyim. Hani şu günlük grafikten. E, yirmi altı dolarlara kadar ben çıkış bekliyorum. Geçmişte de bakın yirmi altı dolarlar şu civarlar bir dirençmiş. Daha doğrusu yirmi beş seksen ile yirmi altı dolar bölgesi, yani şu kırmızı bölge arkadaşlar. Hani kırmızı bölgenin yukarılarına kadar test edecektir. Şu an yirmi beş nokta on beş dolarlardayız. yirmi beş seksen üzerinde kapanış alırsak e, gümüş tarafında da kısa vadeli bir rally başlama ihtimali duruyor ama yirmi beş seksen şu anlık direnç, yükseliş beklentimiz devam ediyor. Şimdi gram gümüş T L e, on elli direnci geçildi. Hani şuradan bir satış vardı geçen haftalarda on, on altmışlara kadar. Hani rahat olun demiştik. on elli destek olacaktır. Tekrardan alımlar gelecektir demiştik. on bir kırklar şu an ekranlarda yanıyor. Hani ben size şunu söyleyeyim. on bir T L civarları, hatta on doksan beş civarları bir destek olduğunu söyleyebilirim. Bu rakamın altını kısa vadeli beklemiyorum.
E, on bir seksen ilk hedefimiz, on iki otuz ikinci hedefimiz gram gümüş T L'de. Benim beklentim bu şekilde. E, buradan hemen dolar T L'ye bakalım arkadaşlar. Şimdi dolar T L'de şöyle baktığımız zaman e, on üç altmış beşler gerçekten güzel bir destek hattı oldu. Buralara tam gelmedi ama yaklaştıkça güçlü alımların geldiğini gördük. on üç doksan iki dirençli geçildi, artık destek. on üç doksan iki destekli, on dört on direncini takip ediyoruz. Bu direnç de yıpratılıyor. Bakın yarın Türkiye enflasyon rakamları açıklanacak Şubat ayı. Muhtemelen yüksek gelecek arkadaşlar. Bununla beraber bakın on dört on direnci geçilebilir dolar T L'de ve tekrardan on dört otuz on dört altmışlara kadar bir savrulma görebiliriz. Benim bir, bir buçuk hafta içerisinde, hatta iki haftaya kadar uzanabilir. Dolar T L'de bakın on dört on direnci geçildikten sonra, üzerinde kapanışlar geldikten sonra belki hızlı bir şekilde olabilir ama ben kademe kademe bekliyorum. Özellikle şurada bir long pozisyonlarını, pardon short pozisyonlarını patlatma olayı vardı. E, hatırlarsanız o ilk savaşın çıktığı gün Rusya ve Ukrayna arasında on dört altmışa kadar gelmiştik. Burada short pozisyonları patlatıldı. E, son tekrardan tabii fiyatlar sakinleşti. Bir kar alma e, durumu oldu. Şimdi tekrardan gidiyoruz. Kademe kademe arkadaşlar zikzak, zikzaklar çize çize on dört seksenlerin ben hedef olduğu düşüncesindeyim. Dolar T L'de. Bu da bir buçuk iki hafta içerisinde muhtemelen yanacağını ben kendi adıma düşünüyorum. Buradan Platinum Palladium'a da bakmak istiyorum. Çünkü emtialarda gerçekten e, güzel alımlar var. E, ben size şunu söyleyebilirim. Bakın Platinum'da da bir hareket alanı var. E, bin altmış altı üzerinde bakın e, hareketler geliyor. Direnç zorlanıyor. Şu an üzerindeyiz hatta bin altmış dokuz dolar. Hacim de gayet iyi. Ben size şunu söyleyeyim. Bakın şurada e, bin kırk, bin yetmiş, otuz dolar. bin doksanlara kadar e, kısa vadeli bir hareketin başındayız arkadaşlar. Yani bin doksanlar tabii ki ara bir direnç. Onu belirteyim. Şuraya da fiyat etiketi koymak istiyorum. bin doksanlar ara bir direnç. Üzerindeki hareketlerde tabii ki hani bin yüz elli bin yüz seksen dolar civarları gelecektir. Ama şu anlık bakın üzerine attık. Emtiaları deli gibi alım var. bin doksan ilk hedefimiz diyebiliriz. İkinci hedef olarak kendimize bin yüz otuz civarlarını koyabiliriz. Hemen buradan e, Palladium'a bakmak istiyorum. Emtialar demişken Palladium birazcık daha zayıf duruyor. Daha doğrusu zayıf durmuyor. Ee, en azından bir trend kırılımı gelmiş. Yani burada güzel bir kar alımı gerçekleştirmiş. Hatırlarsanız şurada çizdiğimiz trendde bin sekiz yüz otuzlarda iki bin altı yüz dolarları hedefliyorduk. O hedefte bugün itibariyle geldi. Yükseliş bitti mi? Bitmedi. Ben size şunu söyleyeyim. iki bin beş yüz iki bin dört yüz seksen üzeri kaldıkça, ki kalacağını ben düşünüyorum. Benim beklentim kalması yönünde.
E, üç bin dolarlara giden bir hareket göreceğiz arkadaşlar Palladium tarafında da. Yani artık Palladium'da hedefimiz üç bin, üç bin on dolarlar rahatlıkla diyebilirim. Yani Palladium e, yatırımcısı zaten güldü, bayağı sevindirdi. Bu sevinç devam edecektir. Hemen buradan e, şöyle borsaya bakmak istiyorum. Borsada da hacim çok düştü. Onu belirteyim çünkü çok büyük bir belirsizlik var. Özellikle Rusya tarafından ne tür hamleler gelecek, e, bunlar çok önemli. Hani Rus rublesine bakın mesela, deli gibi değer kaybediyor. Bugün yüz yirmileri gördü. Gerçekten Rus ekonomisi dar boğazda ve Rusya'nın ekonomisine yönelik zaten direkt hamleler geliyor. Bunu da zaten devlet adamları, devlet liderleri söylemekten çekinmiyor. Avrupa'da e, en sert şekilde söyleyen zaten İngiltere Başbakanı direkt Rusya'nın ekonomisini hedef alacağız, bankalarını hedef alacağız. Ekonomik olarak Rusya'yı bitireceğiz deniyor. İngiltere'nin tabii ki bu kadar sert söylemlerde bulunması, hani Londra, e, Londra zaten bir finans merkezi. Hani tüm e, kaldıraçlı işlemler vesaire ağırlık olarak orada dönüyor. Hani o yüzden birazcık kendilerine bu konuda özgüvenleri var. E, o yüzden bu tarz sert açıklamaların geldiğini ben düşünüyorum. Hani Rus rublesi bu durumdayken arkadaşlar, hani bizim borsada da e, şu anlık bir sert bir yükseliş göremeyiz. Yani olaylar ne yöne gidecek vesaire, onlar çok önemli olacak. Hacim zaten düştü, iki bini geçemedi. Bakın tekrardan bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz yirmilere borsamız gözünü dikmiş durumda. Şu an bin dokuz yüz yetmiş altı rakamındayız. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Hani bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz yirmiye muhtemelen tekrardan geri çekileceğiz. Bitcoin'de neler oluyor? Bitcoin'de e, güzel bir pump gördük. kırk beş binlere, kırk dört bin beş yüzlere giden hareketler. Hatta kırk beş bin bir ara ekranda yandı. E, onu söyleyeyim. Şimdi ben size hani savaş ilk başladığında en kötü fiyatladık mı? Bakın sakin olun demiştim. otuz dört bin beş yüz dolarlara indiğimizde. Çünkü artık hani çok fazla indik. İnsek artık nereye kadar ineceğiz? Bir malı fazla ucu uslatmazlar. Özellikle hani kripto paralar bir buçuk trilyon, iki trilyon doları test etti. Hani böyle bir piyasada e, tabii ki Bitcoin hani bu kadar ucuzlatmazlar demiştik. Savaş bahanesiyle çok fazla aşağı bastılar. Tabii ki bu da long pozisyonlarına yönelik bir operasyondu. E, bunu güzel değerlendirdiler ve bir anda tekrardan alıcılar girdi. Ben size şunu söyleyeyim. Hani Bitcoin'de kısa vadeli kırk, kırk üç bin desteği var. Bir de aşağıda kırk bir bin beş yüz desteği var. Hani bu destekler test edilebilir. Bu değil ki tekrardan kırk bin dolar altına ineceğiz. Hani şu anlık ben kırk bin doları koruyacağını düşünüyorum. Ee, kırk üç bin bir destek, aşağıda bir de kırk bir bin beş yüz desteğimiz var. Hani bu kırk bir bin beş yüz desteği en azından iki üç haftalık süreçte bence dip olabilecek bir destek. Ee, Bitcoin'de kırk bir bin beş yüzün altını ben iki üç haftalık süreçte beklemiyorum. Her ne kadar savaş vesaire durumu da olsa.
Bu desteği koruyacaktır. Bu rakamları gelirse tekrardan alımlar yaparım. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hani Bitcoin tarafında e, dediğim gibi kırk bir bin beş yüz desteğini önemsiyorum. En azından iki üç haftalık süreçte bu rakamın altını beklemiyorum. Önümüzde bir F E D e, belirsizliği var. Hani tamam, savaş vesaire belli bir yere kadar fiyatlandı. Yani bunun ötesinde zaten üçüncü Dünya Savaşı demek veya da NATO'nun savaşa girmesi vesaire. Hani tabii hani Bitcoin'i tekrardan satış vesaire getirir. Ama en kötü şu anlık fiyatladık. Ee, üçüncü Dünya Savaşı vesaire ben çıkacağını düşünmüyorum. Sadece dediğim gibi NATO ile belki Rusya arasında bir e, orada bir olay gerçekleşebilir. O da belki e, farklı boyutlara da gidebilir. Bunu yaşayarak göreceğiz hep beraber. Ama şu anlık en kötü fiyatlandı. kırk bir bin beş yüz gerçekten güzel bir destek ve dip olarak benim karşımda duruyor şu anlık. E, Bitcoin tarafı ile ilgili söyleyeceklerim de bu kadar arkadaşlar. E, video mutlaka beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.